Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Afganistan'da bir okulda intihar saldırısı, on dokuz ölü yirmi yedi yaralı. Afganistan'ın başkenti Kabil'de bir eğitim merkezine düzenlenen intihar saldırısında ilk belirlemelere göre on dokuz kişi ölürken yirmi yedi kişi de yaralandı. Saldırının Kaj adlı eğitim merkezinde üniversiteye giriş sınavının gerçekleştirildiği sırada meydana geldiği belirtildi. Taliban'ın İçişleri Bakanlığı Sözcüsü Abdülnafi Takor güvenlik ekiplerinin olay yerinde olduğunu söyleyerek, sivilleri hedef almak, düşmanın insanlık dışı gaddarlığını ve ahlaki standartlarından yoksun olduğunun kanıtıdır dedi. Saldırının Hazaraların yoğun olarak yaşadığı ve Kabil'in güneybatısında yer alan Dasbarhi bölgesinde gerçekleştiği aktarıldı. Türk Dışişleri'nden yapılan açıklamada, Afganistan'ın başkenti Kabil'de bugün bir eğitim kurumuna yönelik terör saldırısında öğrenciler dahil, çok sayıda kişinin hayatını kaybettiği ve yaralandığı büyük üzüntüyle öğrenilmiştir. İnsanlık dışı bu terör eylemini en güçlü şekilde kınıyor, hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarıyla kardeş Afgan halkına başsağlığı, yaralılara acil şifalar diliyoruz denildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.